Kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununa uluslararası sözleşmelere doğal ve kültürel mirasın korunmasına ilişkin evrensel ilke ve ölçütlere göre adalar bir bütün halinde doğal, kentsel ve arkeolojik sit alanıdır. Her bir adamız yasal olarak koruma altındadır. İstanbul Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan anıtlar kurulu izin alınmadan adalara çivi çakılması bile yasak. İstanbul içinde bile kaldırılan bu sözüm ona minibüslerin ada içi ulaşımda kullanılması akıl dışıdır. Adaların ruhunu, kimliğini, kültürünü, yaşama alışkanlıklarını ve gıpta edilen yaya dostu özelliklerini korumak yerine İstanbul'un kaosunu, yaşam karışasını adalara taşımak akıl ve yasa dışıdır. Adalarımızın sit alanı statüsünde geri dönülmesi olanaksız yıkımların yolunu açacaktır. Karayolları taşımacılığı yasaları gereği bizler adalarda sadece bu tip araçları kullanabiliriz demişsiniz. Bizler de diyoruz ki adalar Türkiye'nin tek yaya bölgesidir. Yasalarla koruma altına alınmıştır ve karayolu taşımacılığı yasaları adalar için geçerli değildir. Yetkili ve sorumlu kamu görevlileri olarak da sizler yasalar gereği bu kararlara uymak ve adalardaki sorunlara bu çerçevede çözümler üretmek zorundasınız. O yüzden seçin. Katılımcı belediyecilik anlayışı gereği lütfen bizi halkın sesini duyunuz. Adamızın doğasına, dokusuna, kültürüne aykırı azman büsleri derhal geri çekiliriz. İstanbullu adaya otobüse binmek için değil, özlem duyduğu doğayı, huzuru yaşamak için geliyor. Ada yollarında el ele yürümeye, bisiklete binmeye, yüzmeye, orman havası almaya geliyor. Onlar da, turistler de atları soruyor. Burası Türkiye'nin tek yaya ilçesi olarak dünyanın sayılı örneklerinden bir açık hava müzesi. Belgrad Ormanı'na giderler, biliyorlar. Orada arabalarını uzakta bir yere park edip yürüyorlar. Onun için gidiliyor orada, oraya. Adalara da yürümek için gelinmeli. Buna hem buradakilerin hem gelenlerin bilgilendirmesiyle kuralları belki dağlara taşlara yazarak kurallara uygun bir şekilde birlikte burada yaşayanlar ve ziyarete gelenler birlikte çözümler üretebilirler. Buna yerel yönetimlerin köstekliği destek olması lazım. Çok yakında bir takım öneriler var. Adalar e, Slow yani yavaş şehir kategorisine girmek için hareket edeceğiz. Başlı başına adaları korumamız gerekiyor. Adalıların değil, İstanbulluların, Türkiye'lilerin, Türkiye'de yaşam herkesin kim varsa onların ve ve dünyanın adayı koruması gerekiyor. Adada yaptığımız bir çalışma var. Adayı, adayı dünya kültür mirasına kazandıracağız. O zaman bunları yapamayacaklar. Onun için uğraşıyoruz ve bunu da başaracağız. O zaman belki çok daha iyi olacak, çok daha az zarar verecekler adaya. Çok teşekkür ediyorum katılan herkese. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bizim inadımız, bizim inadımız devam edecektir.